Bismillahirrahmanirrahim. An Enes'in enne Resulallah sallallahu teala aleyhi ve sellem yecma'ullahun nâse yevmel kıyameti lizâlik ila ahir hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Allah kıyamet gününde insanları toplayacak. Onlar da buna önem verecekler. İnsanların toplanmasına. Ve Rabbimiz nezdinde birinin şefaatini istesek de bu güç durumdan kurtulup bu güç durumdan kurtarıp bizi rahata kavuştursun diyecekler. Yarın yani insanlar mahşer yerinde toplanacaklar. O hengamede efendim çok sıkıntı çekerler ve sıkıntı neticesinde böyle diyorlarmış. Rabbimiz nezdinde birinin şefaatini istesek de bu güç durumdan kurtarıp bizi rahata kavuştursun diyecekler ve Adem Aleyhisselam'a gelecekler. Bunlar hep hadis-i şerifler şefaat babında böyle olduğu için biri birine benzediklerinden dolayı bizi kınaman. Çünkü neden? Bütün şefaate dair hadislerin baş tarafında bu aynı şeyler vardır. Ama hepsinde hadisin bize anlatan bir diğerinden farkı vardır. Yani bir hadis söylendiyse diğer hadisin buraya yazılmasındaki bir fark vardır yani. Bu o farktan dolayı böyle yani aynı hadiste birbirine benzeyen hadisleri rivayet etmek mecburiyetinde kalıyoruz. Ve nihayet Adem Aleyhisselam'a geleceklerdir. Yani bundan evvel de aynı şeyi söyledik zaten. Sen insanların babası Adem'sin. Allah seni kendi eliyle yarattı ve nezdinde şefaatta bulun ki, yani Allah'ın nezdinde bize şefaatte bulun ki bu zor durumdan Allah bizi biraz kurtarsın diyeceklerdir. Biraz rahata kavuşalım diyeceklerdir. Adem Aleyhisselam ben bunu yapamam diyecek.
Ve yaptığı kabahati hatırlayıp bu yüzden Rabbinden haya edecektir. Yani Adem Aleyhisselam cennetteyken buğday ağacı yemesinden dolayı meydana gelen hatayı hatırlayacak ve Allah'ın huzuruna çıkmaya haya edecektir. Ve Allah'ın ilk Resul olarak gönderdiği Nuh Aleyhisselam'a gidin diyecektir. Sonra Nuh Aleyhisselam'a gelecekler. Nuh Aleyhisselam da diyecek ki ben bunu yapamam. Yani şefaat, insanlara şefaat edecek bir durumum yok. Ve yaptığı kabahati hatırlayıp bu sebeple Rabbinden haya edecektir. Allah'ın kendisini dost edindiği İbrahim'e gidin diyecektir. İbrahim Aleyhisselam'a gelecekler. İbrahim Aleyhisselam ben bunu yapamam diyecek ve yaptığı kabahati hatırlayacak. Rabbinden haya edecektir. Allah'ın kendisiyle konuştuğu Tevrat'ı kendisine verdiği Musa Aleyhisselam'a gidin diyecektir. Musa Aleyhisselam'a gelecekler. Musa Aleyhisselam da ben bunu yapamam diyecek. Ve yaptığı kabahati hatırlayıp Rabbinden haya edecektir. Allah'ın ruhu ve kelimesi olan İsa Aleyhisselam'a gidin diyecektir. İsa Aleyhisselam'a gelecekler. İsa Aleyhisselam ben bunu yapamam. Kendisinin geçmiş ve gelecek günahlarını affettiği Hazreti Muhammed'e gidin diyecektir. Sonra bana gelecekler. Peygamberimiz anlatıyor diyor böyle. Sonra bana gelecekler diyor. Şefaat için Rabbimden izin isteyeceğim. İzin verilecek Rabbimi görünce, yani ben izin isteyeceğim Allah'tan. Bana izin verilecek. Yani ben Ya Rabbi bana müsaade et, şefaat için harekete geçeyim deyince Allah-u Teala ona izin verilecek diyor. Allah izin verecek. Rabbimi görünce hemen secdeye kapanacağım. Dilediği kadar Allah beni secdede bırakacak. Bana ey Muhammed söyle dediğin dinlenecek, dile dilediğin verilecek, şefaat et, şefaatin kabul olunacak denilecektir. Ben de başımı kaldırıp Rabbimin bana öğrettiği hamdlerle Rabbime hamd edeceğim. Sonra da şefaatte bulunacağım ve bana bir sınır tespit edilecek. Bu sınır dahilinde onları cehennemden çıkarıp cennete koyacağım. Biliyorum üçüncü ve dördüncü defasında mı idi? Peygamberimiz dedi ki, Ey Rabbim, artık cehennemde Kur'an'ın ebediyen kendilerini cehennemde kalmakla mahkum ettiklerinden başka kimse kalmadı diyecektir. Yani 2-3 defa cehennemden adam çıkardıktan sonra 3 veya 4 diyor. Defa cehennemden çıkardıktan sonra ne diyeceğimiş? Ey Rabbim, artık cehennemde Kur'an'ın ebediyen kendilerini cehenneme kalmakla mahkum ettiklerinden başka kimse kalmadı diyecektir. Şimdi buna benzer başka bir hadisi şerifte ise orada şöyle diyor. Ebu Hüreyre anlatıyor. Bir gün Peygamber sallallahu teala aleyhi ve selleme bir miktar et getirildi. Kol kısmı kendisine verildi yani. Hayvanın ön kol kısmı kendisine verildi. Kolu kısmını çok severdi. Dişleriyle bir parça ısırıp aldı ve kıyamet gününde ben insanların efendisiyim. Bunun neden böyle olduğunu biliyor musunuz? Allah kıyamet gününde önce geçmiş ümmetlerle sonra gelmiş olanları geniş bir sahada toplayacak. Kendilerini çağıranları hepsi işitecek. Yani kim çağırıyorsa herkes işitecek. Ve hepsi çağrıda bulunanı görecektir. Yani çağıranından da kim çağırdığını da göreceklerdir. Güneş tepelerine yaklaşacak. İnsanlar dayanılmaz zorluğa maruz kalacaklar. Bazısı bazısına Adem'e gidin diyecek. Adem'e gelecekler. Ey Adem, sen insanların babasısın. Allah seni eliyle yarattı ve sana ruhundan verdi. Meleklere emretti, sana secde ettiler. Bize Rabbinden şefaat ile ne halde olduğumuzu görmüyor musun? Başımıza gelenlerin ne geldiğini görmüyor musun diyeceklerdir. Adem Aleyhisselam, Rabbim bugün hiçbir zaman öfkelenmediği ve asla bundan da sonra öfkelenmeyeceği bir surette öfkelenmiştir. Bana malum ağaçtan yememi yasaklamıştı. Ben ise isyan ettim. Yalnız nefsimi kurtarmasını kendisinden isteyebilirim. Benden başkasına gidin, Nuh Aleyhisselam'a gidin diyecektir. Nuh Aleyhisselam'a gelecekler ve ey Nuh, sen yeryüzünde gönderilen ilk Resulsün. Allah seni şükreden kul diye isimlendirmiştir. Rabbin nezdinde bize şefaate bulun diyecekler. Bulunduğumuz hali görmüyor musun? Başımıza geleni görmüyor musun diyecekler. Nuh Aleyhisselam, Rabbim bugün bundan önce öfkelenmediği ve bundan sonra da asla öfkelenmeyeceği bir surette öfkelidir. Benim kavime bir bedduam var ki kavime bu bedduayı yapmıştım. Ben şimdi yalnız nefsimi kurtarmayı dileyebilirim. Siz İbrahim Aleyhisselam'a gidin diyecektir. İbrahim Aleyhisselam'a gelecekler. Sen Allah'ın peygamberi ve hem de yeryüzüne seçilmiş dostsun. Rabbinin nezdinde şefaatte bulun. Ne halde olduğumuzu görmüyor musun? Başımıza gelenleri görmüyor musun diyecekler. İbrahim Aleyhisselam, Rabbim bugün öyle bir kızmıştır ki ne bundan önce böyle kızmıştır, böylesine kızmıştır, ne de bundan sonra asla böyle kızmayacaktır. Ve kendi yalanını anlattı. Ben yalnız nefsimi kurtarmak için dilekte bulunabilirim. Benden başkasına gidin, Musa Aleyhisselam'a gidin. Musa Aleyhisselam'a gelecekler ve ey Musa, sen Allah'ın Resulüsün. Allah seni Resul yapmak ve seninle konuşmak suretiyle insanlara seni üstün kıldı. Rabbin nezdinde bize şefaate bulun. Ne halde olduğumuzu görmüyor musun? Başımıza neler geldiğini görmüyor musun diyecekler. Musa Aleyhisselam, Rabbim bugün öyle kızmıştır ki ne bundan önce böyle kızdığı var ne de bundan sonra asla böyle kızacaktır. Ve ben öldürmekle emrolunmadığım bir şahsı öldürdüm. Şimdi yalnız nefsimi kurtarmak için dilekte bulunabilirim. Siz İsa Aleyhisselam'a gidin, İsa Aleyhisselam'a gelecekler. Ey İsa, sen Allah'ın Resulüsün. Beşikte insanlara konuştun. Allah'ın Meryem'e ilgam ettiği kelime ve ruhsun. Rabbin nezdinde bize şefaat et. Ne halde olduğumuzu görmüyor musun? Başımıza gelenleri görmüyor musun diyecekler. İsa Aleyhisselam da Rabbim bugün öyle bir gazap halindedir ki bundan önce böyle bir gazap halinde olmadığı gibi bundan sonra da böyle bir gazap halinde olmayacaktır dedi ve kendine ait bir günahtan söz etmedi. Yalnız nefsimi kurtarmak için Allah'a dilekte bulunabilirim. Benden başkasına gidin, Muhammed Aleyhisselam'a gidin diyecektir. Bunun üzerine bana gelecekler. Peygamberimiz şimdi anlatıyor. Ey Muhammed, sen Allah'ın Resulüsün. Son peygambersin. Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını affetmiştir. Rabbin nezdinde bize şefaat et.
Bizim ne halde olduğumuzu görmüyor musun? Başımıza neler geldiğini görmüyor musun diyecekler. Ben kalkıp gideceğim, arşın altına geleceğim. Rabbime secdeye kapanacağım. Sonra Rabbim yolumu açacak ve bana en güzel hamd ve senalarla hamd etmemi ilham edecektir. Benden önce bunu kimseye yapmamıştır. Yani böyle güzel şeyleri kimseye ilham etmemiştir. Sonra bana ey Muhammed başını kaldır, iste istediğin verilecek, şefaat et şefaatin kabul olunacaktır diyecektir. Başımı kaldıracağım ve ey Rabbim ümmetimi, ümmetimi kurtar diyeceğim. Ey Muhammed, üzerine hesap olmayanları cennet kapılarının sağ kapısından cennete koy. Üzerine hesap olmayanları cennet kapılarının sağ kapısından cennete koy. Onlar bundan başka olan kapılarda da öteki insanlara müşterektirler. Muhammed'in hayatı elinde bulunan zata yemin ederim ki cennet kapılarının arası Mekke ile Hacer arası kadar yahut Mekke ile Busra arası kadar geniş mesafedir buyurdu. Evet.